Ayvaini mağarasındayız. Bursa. Buraya ulaşım çok zor. Bunun videosunu çektik. Şimdi bakın burası yağmur mevsiminde göl oluyor. Burada göl var. Buradan su geliyor böyle şelale olup bunu aşağı gidiyor. Ama bu su ileride bir kilometre, yok üç kilometre yukarıda bir yerden dere batıyor ve buradan böyle mağara oluşturarak bu şekilde, yani bu kadar büyük bir mağara olarak komple üç kilometre boyunca bu şekilde geliyor ve buradan çıkıyor. Burası yani bu büyüklükte bir mağara olarak üç kilometre boyunca devam ediyor yani. Biraz içeri doğru girip çekim yapalım. Dediğim gibi burası ben gelmiştim göldü. Demek ki burada yüzülebilir yani. Bayağı bir derin bir yer.
Kendimden bir şey bırakacağım.
Mağara bu şekilde devam ediyor içeri doğru. Travertenleri görebilirsiniz.
Baksana.
Bunlar da muhte- muhtemelen yarasaların gübreleri. Zeminde. Derinlik gittikçe gidiyor. Sen yeter ki git. Zaman içerisinde burada bir dikitin oluştuğunu görebiliyoruz. Burası zaten bu şekilde gördüğünüz gibi bir yukarıdan bir akış var ve o akış sayesinde burada bu dikit oluşmuş.
Pislikler ya. Ne bu Allah aşkına? Büyü mü yapmış biri burada ya? Ne bu?
İşimizi bitirdik. Şimdi geri gitmeye çalışıyoruz ve yolun güzelliğine bir bakın. Olur mu? Takipte kalın. Aa. Bu ip önemli. Bu şerit bu. Arkadaşlar parkur devam ediyor. Zorlu bir parkurdayız. Sizi şöyle alalım.
Parkur, parkur devam ediyor. Ya buraya gelenler biraz kilo olmaması lazım, yoksa sıkıntı. Manzaraya baksana. Su bu kayaların altından geliyor işte. Yukarıyı göster. Ve öyle güzel bir yerin böyle de şahane bir yolu var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası çok zor bir parkur. Buraya yani şişmanlar, kilolar, çocuklar getirmek uygun olmaz. Ee, aşağıdan yukarı doğru gelince şurada bir bayrak görüyorsunuz. Oradan sola dönmeniz gerekiyor. Çoğu zaman arkadaşlar fark etmeyip yukarı e, kayalıkların dibine kadar çıkıyor. Buradan sola çıkıp şu parkuru böyle takip edip geçince zaten videolardan da göreceksiniz parkuru. O parkuru geçince e, şelalenin yani mağaranın ağzına, şelalenin çıktığı yere varmış oluyorsunuz. Olay bu kadar.